Bakıda işledim. Amanda işledim Ravanla. Zirada işledim. Ancak yeşil içinde. Göl çay geldim yeşil içinde. Kardeş bu muharibiye de geldim. Yine de, geldim. <laughs> <Sen> de geldim. <laughs> bu yeşil içinde. Bu yeşil. Artık böyle şu dost küsünle tanınlar. Ben benim dostum oldu. Küsünle de yanımda oldu. Yaşı günümde de yanımda oldu. Yeşil geldim bilmem lazım. Uşak var. <laughs> Yeşil'den evimiz de Bir şey ki şey yeşil de ev, ev, ev Özümüz de, için ev değil